Şimdi canlı dersimiz var. Üçüncü sınıf ders kitabı. Başlayalım mı? Başlayalım hadi. Şöyle çekiyorum kitabı. Şimdi onar onar yüz, yüze kadar sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Ay bir dakika. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz. Tamam mı? Burası yüz tane birlik. yüz. Burası yüz. O zaman on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Burası da yüz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Burası da yüz. yüz, yüz daha iki yüz. Buraya da bir daha eklediğimizde üç yüz olur arkadaşlar. Şimdi üç yüz burası. Yüzlük. Yüzlük. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. seksen tamam mı? seksen. seksen. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz tamam. yüz. Burası yüz. yüz tamam. yüz. Geçelim buraya arkadaşlar. Şimdi yüz, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz. Tamam mı şimdi arkadaşlar? dokuz yüz. dokuz yüz. Tamam. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, sekiz yüz. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. sekiz yüz. Bunun ikisi sekiz yüz, sekiz yüz daha toplayalım şurada. sekiz yüz, sekiz yüz daha topla. sekiz, sekiz daha sekiz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedinin yedisi. on yedi, sıfır, sıfır, yüz, yedi yüz, bin, bin yedi yüz, bin yedi yüz oldu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geçelim. Şimdi öğrendiklerimizi uygulayalım var burada bir tane. iki yüz on dört. Buraya iki yüz on dört yazıyoruz. Arkadaşlar buraya iki yüz on dört yazıyoruz.
Durun bir dakika. iki yüz on dört yazıyoruz buraya. yedi yüz otuz beş. Tamam mı? yedi yüz otuz beş. Tamam. dokuz yüz on altı. dokuz yüz on altı. dört yüz yedi. dört yüz yedi. Şimdi üç yüz elli yazıyor. üç yüz elli yazacağız. Rakamla ama. yedi yüz altı yazıyor. yedi yüz altı yazacağız. Yine rakamla. beş yüz kırk. beş yüz kırk yazacağız rakamla. beş yüz sekiz yüz doksan altı. sekiz yüz doksan altı yazacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şöyle. Yan sayfa resim. Şimdi şöyle gölgeye getireyim. Şimdi burada altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen, doksan, doksan altı. Tamam, doksan altıya kadar tamam mı arkadaşlar? Şöyle yakından göstereyim. doksan altıya kadar tamam. Şuraya bakalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Durun bir dakika arkadaşlar. otuz, otuz altı, kırk, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen, doksan, doksan altı. Heh. Şuraya bakalım şimdi. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz iki, ay altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş, yetmiş sekiz, seksen, doksan, doksan altı. Tamam mı burada? Dersimiz sona ermiştir arkadaşlar. Bay bay. Sonraki dersimizde hep beraber yine buluşacağız arkadaşlar.